İyi akşamlar değerli izleyenler. Brifing Saati'ne hoş geldiniz. Pazartesiden kalma olarak biz Almanya'nın Ukrayna Savaşı sonrası güvenlik ve dış politikasını konuşmaya devam ediyoruz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Esat Arslan bizlerle.
Teşekkür ediyorum efendim.
Hocam bizi kırmayıp tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah her zaman için.
Hocam hemen geçen pazartesi günü yaptığımız tespitler üzerinden devam edelim.
Evet.
Ukrayna Savaşı Almanya'nın güvenlik politikasını değiştirdi dedik.
Değiştirdi.
Oradan devam edelim isterseniz.
Evet, öncesiyle ve sonrasıyla demiştik ama bir nokta tespit etmiştik. Efendim, özellikle Olaf Scholz'un en son olarak politikasını değiştirmiş oldu. Adeta ben buna Ostpolitik diyorum. Bir anda belki de bundan sonra gidecekleri saldırgan realizmin, o Kenneth Waltz'un ifade ettiği şekilde saldırgan şeyinin ilk tabanını oluşturuyor. Çünkü o gün çok ilginçti. Olaf Scholz konuşurken e, Brandenburg kapısında yüz bine yakın efendim aktivist özellikle Ukrayna'ya karşı Almanya'nın politikasını dönüşmesi için, çünkü daha öncesi biliyoruz ki Almanya hiçbir şekilde karışmıyordu. Karışmama politikasını hatta geçen de ifade etmiştik. Estonya'ya bile herhangi bir malzeme göndermiyor. Ama o konuşma Brandenburg'dan sonra ve de biliyorsunuz altmış beş milyarlık bir dolar, euroluk bir şeyi olan, bütçesi olan Sovyetler Birliği'nin o şu andaki temsilcisi olarak, yani aynı politikaları ifade ettiğim Rusya Federasyonu'nun yüz milyar dolara kadar çıkartılması gerçekten önemliydi.
Rusya Federasyonu.
Şimdi Almanya e, baktığımız zaman sanki Bismarck döneminin e, bir politikasını e, uygulayacakmış gibi bir izlenim yapıyor. E, hatırlayın, çok da önemlidir. Alman Birliği'nin oluşması bin sekiz yüz yetmiş bir tarihinde Versailles Sarayı'ndan, bakın Fransa'nın kalbinden Versailles Sarayı'ndan Milli Birliği'ni ilan etmiştir. Yani Almanya'nın bir merkezi hükümet olarak kalması çok önemlidir. Tabii iki tane politika var, çok önemli. Bir Ostpolitiki Bismarck çok güzel uygulamıştır ve Avrupa'da Almanya'nın kalması için uygulamıştır. Şimdi ya da şunu şöyle söyleyelim, Almanya'nın Avrupalılaşması için ortaya koymuştur. Hı hı. Halbuki Weltpolitik, Wilhelm ikinci. Wilhelm'le doğrudan doğruya ortaya konulan Weltpolitik'te ise Almanya doğrudan doğruya Avrupa'yı Almanlaştırma politikası olarak ifade ediyor.
Birisi e, Almanya'yı Avrupalılaştırma politikasıydı.
Evet.
Birisi Almanya'yı e, Avrupa'yı Almanlaştırma politikası.
Almanlaştırma.
Şimdi hangisindeyiz hocam?
Şimdi bizim Şimdi benim e, şahsi kanaatimi söyleyeyim. Tabii ki bu e, önemli bir şekilde ve bu e, konu da biliyorsunuz o Bismarck'a bin sekiz yüz on beş düzeninden sonra Bilinmiştir. bin sekiz yüz otuz dört yılı pek atlanır. Orada e, Gümrük Birliği kurulmuştur aslında. Biliyorsunuz o Westfalya'dan gelen üç yüz altmış tane e, o küçük devletçik bir araya getirilmiştir. Bunda e, Prusya'nın çok önemli rolü vardır. Şimdi Prusya'nın başkentini geçenlerde bir yerde anlattım. Ve Konik, e, Königsberg dediğimiz yer. Neresi? Kaliningrad'tır.
Bugün Rusya'da.
Yani Kaliningrad nerede? Rusya'nın içerisinde. Şimdi hakikaten Almanya'nın bu şekilde dönüş olması, ben şahsen özellikle hele bir taktik silah olarak hmm. efendim Putin'in Ukrayna genelinde efendim bir nükleer silah kullanması bana kalırsa Almanya'nın ve onunla birlikte diğer Avrupa devletlerinin, çünkü Fransa, tek Fransa var biliyorsunuz hı hı. nükleer silah, buraya doğru dönebileceği e, endişesi diyeyim, çok yumuşak.
Almanya'nın bile bir nükleer silah arama endişesi.
Evet, nükleer arama endişesine doğru gidebileceğini ciddi olarak düşünüyor. Çünkü bu politikaya doğru, çünkü çok Scholz'la arkasından Yeşillerin efendim buna destek çıkması e, bence hakikaten düşünmesi gereken bir şey. Yani e, Almanya'da milliyetçiliği efendim bir şekilde pompaladığınız zaman yani bu bu sıra Avrupa biraz bayağı rahat edemez diye ifade etmek istiyorum.
Avrupa'nın içerisinde bir sorundan bahsedilir, bir Alman sorunundan.
Evet. Evet.
Ee, tek başına Avrupa'yı kontrol edemeyecek kadar küçük ama e, tek başına bırakılmayacak kadar da büyük bir Almanya.
Evet. Evet.
Bu nedenle mesela Almanya'nın yeniden silahlanmaya başlaması, yeniden o orduya büyük yatırımlar yapması, e, mesela Avrupa Birliği'nin geleceği açısından, hadi mesela Rusya'ya karşı şu anda böyle bir pozisyon oluyor ama Avrupa Birliği'nin geleceği açısından, mesela Fransa açısından, e, benzeri ülkeler Almanya'yla e, çok da hoş olmayan tarihe sahip ülkeler açısından ne ifade eder?
Evet.
Almanya'nın silahlanması Avrupa Birliği'nin güçlenmesini mi getirecek yoksa Avrupa Birliği'nin içerisinde bir rekabeti mi doğuracak?
Yani evet. Hayır. Ee, e, şimdi Almanya hep o, biliyorsunuz o Bismarck politikası ki ben iyimser olarak ifade hı hı. ediyorum. Yani kısmen Merkel uyguladı. Tabii Ostpolitika politikasını uygulayanlardan bir tanesi Willy Brandt, Helmut Schmidt. Bunlara hı hı. baktığımız zaman hep bunları uyguladı. Ama Helmut Schmidt ile Willy Brandt Ostpolitik uygularken Sovyetler Birliği'ne yaklaşmak olarak algıladılar. Yani Rusya'ya yaklaşmak olarak algıladılar. Ama şimdi şu andaki biraz evvel söylediğim gibi o e, milat diye ifade ettiğimiz doğrudan doğruya bu insan hakları, çünkü Almanya'nın kurulmasında hep söyleriz. İnsan hakları bir birinci maddedir. Uluslararası hukuk baz, bazdaki yapılan ihlallere karşı efendim gövde gösterisi yapar. Yani Almanya'nın ikliminde, yani bu özellikle Nazi Almanya'sından sonra bu var. Ee, Evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın ortaya çıkması ve o
Tabii ki e, dikkat ederseniz e, Biliyorsunuz denazifikasyon dediğimiz, yani bu harekata başlarken Putin de birinci öncelikle bu, bunu ortaya koydu. Nedir? Efendim Ukrayna'nın Nazilerden arındırılması politikası. Ondan sonrası biliyoruz zaten askersizleştirme politikasıydı, demilitarizasyon. Ama e, bu nazifikasyon adeta yaklaştırma, yani Almanya ile birlikte yaklaşım. Ama ben şahsen o konuşmayla birlikte,
Hocam, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşma yapıyor, ona dönelim.
evet.
Tekrar birlikte olmak üzere şimdi Cumhurbaşkanımıza bağlanıyoruz.